Merve, şey desene, konsoloslukla konuştuk ve konsolos yakın zamanda oraya gelecek. Öyle söyle.
Bizi de gelmeni olup şekilde zaten...
Mustafa'cığım nasıl sakin? Buraya adama ikidir diyorsun ki kadın ünlü bir sanatçı.
Ben size demiyorum.
Program yapmaya geldik.
Hayır. Evet.
Yeşim Hanım geri geri giderken bilmem ne.
Ben öyle demiyorum.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Diyorum ki ben diyorum Yeşim Hanım geri geri giderken diyorum.
Ne diyorsun?
Uygar şu anda konsolosluğu arıyor. Bir yarım saate falan bize cevap gelecek. Halledeceğim dedi. Lütfen sakin olun. Sizlik bir durum olmadığı aşikar.
Hayır bir de
Biz Blue Media olarak alıyoruz sorunu ama siz lütfen sakin olun. Lütfen. Ne olursunuz sakin olun.
Bu polisler ne abi peki? Şimdi gitsin bunlar o zaman.
ama
Gerekiyorsa kimi devreye sokmamız gerekiyorsa sokarız biz de. Hiç merak etmeyin.
Girsin abi, kim devreye giriyorsa girsin.
Yeşim Hanım siz sakin
Hiç merak etmeyin.
Uluslararasıysa girsin yani.
olun. Siz sakin olun.
Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokuyoruz Yeşim'cim, merak etme. Şu anda bütün ülke bununla uğraşıyoruz.
Sakin olun.
Evet.
Çözeceğiz zaten. Çözülmem ihtimali değil.
Tamam beni ilgilendirme. Ben sen giderim şurada bir yerde otururum. Bana ne arkadaş? Allah Allah ya.
Tamam Yeşim Hanım biraz şey için.
Şuna bak Allah'ım yani ne işim var abi? Ben niye geliyorum ki? Gürcistan'da ne işim var benim ya? Salak gibi ben niye geliyorum ki buraya? Ay, çekme. Biraz verir misin? Ne oldu şimdi polisler bizi burada zapt etti. Kaldık mı burada?
Hayır ya Yeşim Hanım siz bir sakin olun. Biz çözeceğiz. Çözememe ihtimalimiz var. Biz kaç tane ülke gezdik problem. Orada da bir sürü problemlerimiz oldu. Bir şekilde bir şey oldu.
Ya testi kırdık ya. Ya nasıl?
Yeşim Hanım ama hayır bir şey söyleyeyim. Şu anda siz biz durmuyor olmadığı için.
Ay ağlayacağım sinirden, ağlayacağım yemin ederim.
Yok siz ağlamayın.
Hiç keyfim yok uzun zamandır, iyiyim dersem anla yalandır.
Ah canım ya, ağlattınız arkadaşımı, oldu mu şimdi ya?
Ay vallahi sinirden ağlayacağım ya.
Tamam siz ağlamayın. Bir sakin olun Yeşim Hanım.
Oh. Ya Allah'ım sen büyüksün ya.
Bak bak. Kendisi de gülüyor orada çaktırmadan ya ilahi Mustafa.
Uygar Bey halledecek lütfen. Şimdi hemen arıyorum dedi.
Yeşim Hanım siz sakin olun.
Buradaki konsolos da bir kadınmış değil mi Selçuk? Tatlı bir insan. Evet. Çözülecek. Bir hanımefendiymiş.
Ya tatlı mıyım gerçekten bakalım. Birazdan oraya konsolos olarak gelince Yeşim de beni tatlı bulacak mı merak ediyorum. Evet, rolümü seçtim arkadaşlar. Konsolos olarak geliyorum. Evet.
Gelecek ve çözecek. Uygar da ulaşacak. Biz kimi devreye sokmamız gerekiyorsa sokacağız. Siz merak etmeyin lütfen. Gerek kalmadı. Şimdi Selçuk Bey.
Bir su daha verin Yeşim Hanım'a. Yeşim Hanım buyurun.
Merve, polisleri dışarıya alabiliyor muyuz diye sor ama polisler gitmesin sakın.
Polis beyler.
Dışarıda beklese olur mu?
Burada mı bekleyecek bunlar?
Bir polisleri alın Selçuk, ne olur. 2 dakika zaten hep hiç. Sessiz.
Kesinlikle olmaz diyor.
Hayır nedir adam? Ya adam mı öldürdük arkadaş?
Selçuk. 2 dakika.
Cinayet mi işledik?
Tamam. Selçuk.
Ya lütfen söyler misin?
Kesinlikle hayır diyor.
Bak lütfen
Ben bir konuşayım.
Tek yetkili bu beyefendi mi? Bir dakika.
Hayır. Arkadaşlar sakin. Bir dakika, nereye gidiyorsun saçmalamaya?
Ya karakola gitmek değil ama yani bu başka, öyle karakola almıyor ki bunlar.
Selçuk zaten hepimiz buradayız. Buradan çıkma ihtimal. Tamam. Konsolosu bir daha bir arasana. Eğer bu yakınlardaysa gelsin. Türk konsolosunu arasın.
Çok yakındayım Mustafa'cığım, hemen üst kattayım.
Hayır bu durumlarda nasıl çözülüyormuş? Onu bir öğrenelim. Yani böyle bir şey olduğunda nasıl?
Tamam Yeşim Hanım, siz sakin olun. Çözeceğiz yani. Çözmeme ihtimalimiz yok zaten. Yani sizi oraya kadar
Nereye kadar?
Nasıl?
Oraya kadar ne?
Hayır, buralara kadar getirdik, böyle bir şey oldu, bir şanssızlık oldu. Biz sizi burada bırakıp tabii ki de gitme ihtimalimiz yok zaten. Hep beraber geldik, hep beraber gideceğiz. Bir şekilde çözülecek yani.
Arkadaşlar tamam. Ben geliyorum. Bir dakikaya oradayım. Elinize sağlık, süper. Tamamdır.
Konsolos buraya mı konsolos buraya mı gelecekmiş?
Bir tane hanımefendi konsolos.
Evet, evet.
Doğru, evet. Bir hanım geliyor konsolos dediğine göre.
Abi konsolos nasıl gelecek buraya? Ben hakikaten anlamıyorum. Hayır ben şu an ne yapmayı düşünüyormuş konsolos gelmezse ne yapacağız biz peki? Bunlar gelecek falan diyor da ben pek ona inanmıyorum da.
Bilemiyorum, hani hiç bu şekilde bir olayla karşılaşmadık burada. Biz de şok içerisindeyiz.
Of. Of. Allah'ım inanamıyorum ya. Bu kadar ya, bu kadar değerli bir şey buraya konulur mu arkadaş? Şuna bak, bütün bunların hepsini buraya koyuyorsunuz.
Konsolos gelmiş.
Yeşim'cim beni konsolos olarak atadılar buraya canım. Yeşim, ben konsolosunu tatlıyım.
Allah seni kahretsin ya. Ya. Ay Allah Allah ya.
Sayende Gürcistanları gezdik hayatım.
Ya çok hainsiniz abi Gürcü. Ya aşk olsun ya. Ay çok sinirim bozuldu ya.
Ama çok tatlıydın.
Vallahi ağlayacağım şimdi sinirden.
Söylediğin her şey çok doğruydu. Bu 4. yüzyıldan kalma testilerin bu ortada ne işi var?
Ay burada ne işi var abi dur.
Ama biz bir haftadır hazırlanıyoruz buna. Biz dün geceden geldik, yerleştik. <laughs> Söyle.
Hafif Yeşim Hanım <laughs> yumuşamışken
Bozuldu ya.
Evet.
program yok.
Asıl tatlısı bu yani. Onu sonra söyleyecektim. Niye şimdi söylüyorsun?
Ne yok?
Yani senin 2 aydır yani en meşakkatli şakamız bu. Uzun zamandır hazırladım.
Biz yani programma diye
<laughs> Programı sana ikna inanmazsın, sen zeki kadınsın hemen anlarsın diye bu programı uydurdular sana ama başka sözleri var şu anda. Hiç merak etme.
Mustafa Kotan.
Kayıtlar bitsin diyorsun, kapansın kameralar, öyle konuşacağım.
Bu kayıtlar kapansın Uygar Bey.
<laughs> Ben gidiyorum.
Konuşacağız efendim. Konuşacağız. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Seviyorum sizi.
Ay vallahi büyük yani, yemin ediyorum Allah kahretsin yani. Hakikaten çok kötü oldum yani, dedim ki yandık ya, yandık. Allah yandık, yandık, yemin ediyorum. Bizi içeri atarlar, ben size söyleyeyim. Ha. Ay çok çok korkunç bir andı, bilmiyorum <laughs> seyrederken ne hissedeceğim.
Yeşim Hanım bir tık...
Ne yaptın? Tanımadığım, bilmediğim bir yerdeyim ve ben buraya televizyon programı çekiyorum diye geldim üstüne. Böyle durumlarda böyle ülkeler falan görüşüyor abi. Deli misiniz? Tarihi eserini kırdık adamın ya. Böyle bir şey hiç daha önce gelmedi başıma ve bunların şeyi ne bilmiyorum, cezası ne? Lütfen şöyle anlatsam, çekilir misin? Çekilir misin? Başıma iş açtın zaten. Bir de sen kırdın deyince bana Yeşim Hanım geri geri giderken işte falan diye anlatıyor Mustafa da. Ama bunların sesçisi gözünün önünde direkt gibi duran şeyi görmedi. Ben kırmadım, ben gideceğim arkadaş.
Hayır, tamam bir şey söyleyeyim.
Verin benim çantamı mantamı. Ama çok güzel bir şakaydı. Hakikaten herkesin eline koluna sağlık. Çok büyük bir prodüksiyondu.
Beni konsolos olarak atadılar buraya canım. Yeşim, ben...
Çok aramızda. <laughs> Gerçekten çok aramızda. Bayağı bir aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.